Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı çiftinin özel bir anısını, özel bir görüntüsünü sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Muhteşem ikilinin rengarenk görüntülerinden hazırladığım en güzel paylaşımları, en güzel görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Rengarenk muhteşem görüntülerle, en özel, en güzel karelerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.